Fransa, enerji faturalarını azaltmak amacıyla akıllı termostatların kurulumu için altı yüz yirmi dört euroya kadar devlet desteği sağlıyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar başvurulabilecek olan bu destek, ısıtılacak alanın büyüklüğüne göre farklı miktarlarda sunuluyor. iki bin yirmi yediden itibaren ise akıllı termostat sistemlerinin tüm konutlarda zorunlu hale gelmesi bekleniyor. Yardım miktarı, ısıtılacak alanın büyüklüğüne göre değişiyor. Örneğin, altmış yetmiş metrekarelik bir alanda üç yüz altmış dört euro, yüz otuz metrekare ve üzeri alanlar için ise altı yüz yirmi dört euro destek sağlanabiliyor. Ancak, destekten faydalanabilmek için ısıtma sistemlerinin bireysel olması ve sadece enerji sınıfı A veya B olan, EcoWatt veya EcoGaz uyumlu termostatların kullanılması gerekmektedir. Ayrıca, kurulum, programda yer alan yetkili bir profesyonel tarafından yapılmalıdır. Bu destek, enerji faturalarını düşürmeyi ve çevreye katkı sağlamayı amaçlıyor. Başvuru için, program kapsamındaki şirketlerden biriyle iletişime geçilip gerekli belgelerle birlikte kurulum süreci tamamlanmalıdır. Ayrıca, yalnızca iki yıldan eski konutlar başvuru yapabilmektedir. Fransa'da ayrıca, güneş enerjisi sistemleri için de bir teşvik programı başlatıldı. Geçtiğimiz günlerde açıklanan yüz altmış altı euroluk otokonsumasyon primi, enerji tüketiminde tasarruf sağlamak isteyen haneler için önemli bir fırsat sunuyor. Bu destek, yenilenebilir enerjiye geçiş yapmak isteyenler için büyük bir avantaj yaratırken, kurulumun çevre dostu bir profesyonel tarafından yapılması gerektiği belirtiliyor.